Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte şey yapacağız yine. Ee, bugün Eyes oynayacağız ama e, Eyes bakın isterseniz şu an benim kanalıma girip bakabilirsiniz. Ben Eyes'i dört ay önce oynamışım daha. Yani dört ay önce oynamışım ve hiç videosunu çekmemiş, çekmemişim işte dört ay boyunca. Sonra bak şimdi ben video fikri araştırıyordum. Bak bir sürü oyun düşündüm. Kanalıma baktım yani. Böyle oynamadığım oyunlar falan. Ve bir baktım E S'yi dört aydır oynamıyorum. Dedim ben E S oynayayım. Bir de ben E S'i silmiştim. Geri yükledim ve şu an iki yüz otuz altınım var. Yani bugün E S oynayacağız. Bu arada E S'i de özlemişim ha. Ben bir, biraz oynadım. Biraz ben video dışında biraz oynadım. Ha, özlemişim yani E S'i. O yüzden oynayayım dedim. Artık E S'i oynarım sık yani. Çünkü yani iyi oyun E S. Tamam şimdi bak. Kuris, normal mod, köşk. Ya da zor olsun zor. Bak Kuris, zor mod, köşk. Başla. Görünüşe göre bu evin sahibi Bay Miles. O ne lan? Çok zengin bir adammış ve bu... Ya o iyi okumayacağım ya. Yine bulunacak para çantaları otuz cart curt. Dur şunu. Burada da dünya haritası var. Türkiye nerede? Dur. Bir dur ya. Dur. Dur. Aa, Türkiye'yi gördüm. Bakın şurada. Bu geldi. Zor aldığım için şu an fişek gibi gelecek. Kabusu alsaydım zaten onu sormayınız. Yani biliyorsunuz nasıl geldiğini. Burada da var bir tane. Şu an altı tane topladık. Daha yirmi dört tane var. Topla topla topla. Nereye gitti bu? Göze basmak istemiyorum. Kullanmak istemiyorum. Bence alt kata gitti ya. Bodrum. Ah!
Ya oy, bekleyin ya. Şunu reklam izleyeceğim. Tamam izledim. Ee, koşma reklamı izledim. <clears throat> Yoruldum ya. Dur, bu nereye gidecek şimdi? Abi bir şey değil mi? Kesinlikle alt kata gitmiş olması lazım. Bak. Yani biliyoruz oğlum. Niye alt kata gitmesi dedim? Çünkü üst katta gitseydi oradan şeyi görür, gözüküyordu. Ee, ismi neydi onun? Yani ya ismini unuttum. Yani anlarsınız ya. Saçı falan görünürdü. Tam buralarda yok. Bak şuralarda var. Bir de arkadaşlar E S'te nedense bak. Bakın şu kitaba bakın. Bu Kur'an-ı Kerim değil mi? Yani E S'te nedense böyle Kur'an-ı Kerim'e benzeyen çok kitap var. Niye bilmiyorum. Bakın mesela bu Kur'an-ı Kerim'e bayağı benziyor. Niye olduğunu ben de bilmiyorum. Oyunun yapımcısına sormak lazım. Şu odayı açak mı lan? Dur. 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 Küçükten büyüğe. Büyükten. Ay geldi dur. Ya neyse ya. Bu da gitmez şimdi iki saat. Aşağıya gitti. Koş koş. Koş koş. on dört tane toplamışız. İyi. Oğlum. Burada da e, kitap klasik. on altı topladık tane. üç tane de buradan. Şimdi hepsi alt katta bak. Şu an on bir tane kaldı. on bir tane de alt katta olacak. Eyvallah beni alt kata yolladığın için. Beni alt kata yolladı oyun, çok iyi oldu. yirmi, son on. Son dokuz. Tamam, alt katta da şu otuza kadar toplayak direkt sonra.
Buralar ya. Şuradan mı gelecek? Anladım. Aa, o, o neydi? O neydi lan? O neydi abi? Dur dur çok merak ettim. Şu bir gitsin. Gitti. Dur. Dur gelme hemen. Şu neydi abi? Oha! Arkadaşlar şuraya dolap eklemişler. Arkadaşlar bakın buraya dolap eklemişler. Şöyle beyaz bir dolap. Oha. Heh, dur. Oğlum oraya dolap eklemişler. Orada önceden dolap yoktu. Oğlum orada dolap olması çok yani. Oğlum orada nasıl dolap oluyor lan? O, oyunun yapımcısı dolap eklemiş oraya. Yeni fark ediyorum. Ben önceki elde, önceki oynamıştım video dışında. Görmemiştim. Nasıl görmemiştim? Ben de körüm herhalde. Daha yeni görüyorum. Ya sen de bir geç ya, bitirek şu oyunu. Ya gelme yine. Vah. Ya oğlum bu dibimde dikiliyor ya. Gitmiyor da. <clears throat> Ya oğlum git artık. Üst kata çık, en üst kat. Heh adam. Dönme sakın geri. Tamam. Öyle. Bak dolanmaya devam et orada sen. Oğlum orada dolap çok yani şaşırttı beni. Şimdi buraya açacağız. Burada üç tane var. Tamam son üç tane kaldı. Son iki, bir ve üç. Tamam. Şu an bitireceğiz. Nereden geliyor? Düz geliyor. Yön değiştirme. Ananı. Oğlum hayır. Dur. <laughs> Reklam izlemem lazım yoksa ölürüm. Oğlum bak. Koş. Koş. Huh, tamam.
Oğlum! Ya oğlum ben mal mıyım? Bir şey değil mi? Ben harbi malım herhalde. Oğlum o kadar koşma saniyem vardı. Ben niye o, o orta kata çıkıp ışınlanmadım? Ya hayır ya kafamı... Oğlum koşma saniyem çok fazla. Ben niye mal gibi oraya gitmedim ya? Kafamı... Bu da geliyor. Heh, ağzına vur. Bekleyin. Koşmam da olsun, video açacağım. Tamam, koşmam da oldu. Ya oğlum bu gitmiyor ama. Git git git. Hoş. Ya sen gitme, sen gitme, ben giderim. Dur gelme. Tamam. Ya. Oğlum yol değiştirme. Ya abi ya. Şerefsiz abi. Tekrar reklam izledim şu şerefsiz yüzünden. Git artık. Üst kata git. Yolunu değiştirirsen. Bu benimle oyun mu oynuyor? Tamam gel. Bitti ki. Böyle fake atıp giderim. Gel lan. Gel lan. Kaçamayacağım mı, mı zannet? Bu sefer de gelmiyor ha. Tamam gitti. Gelme ha sakın. Tamam. Oh be. Sonunda bir yaptım ya. Oğlum bu ne zorladı bizi. Abi çok zorladı bak. Oğlum kaç kaçacağım, kaçmaya izin vermiyor. Ya şey kulis. Neyse arkadaşlar bu videomuz bu kadardı. Yani dört ay, ay aradan sonra tekrar E S oynadık. Neyse bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Yaptıysanız bay bay.